Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Lider nasıl bağlanır? Şimdi Akif arkadaşımızdan size göstermek istedim lideri nasıl bağlanır arkadaşlar. Evet abi, sen anlatabilirsin.
Ben ne anlatayım kardeş? Bakın. Bu ana ipimiz.
Evet.
Ana ipimizi burada bir halka yapıyoruz. İçerisinden geçirdik. Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
Şuradan şu ipi alıyoruz. Şu ipi alıyor.
Ana ip o.
Evet. Şurada geri tekrar bir halka bırakıyoruz. Görüyorsunuz halka. Görüküyor mu arkadaşlar bilmiyorum.
Evet, gözüküyor abi.
Şu halka. Buradan atıyorsunuz ipinizi. 1. Bu çok basit bir liderdir. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. 20 tane attık arkadaşlar. Üst üste gelmeyecek şekilde. Şu an şunu da şu aradan geçiriyoruz.
Ana misineyi değil mi?
Evet. 1 geçti. Evet. Tekrar geçiriyoruz. Bir saniye. Bunu bir daha geçiriyoruz arkadaşlar. Bir geçse.
Bir türlü geçmedi.
Evet.
<laughs> He, geçti.
Evet.
Hayır, geçmedi tekrar.
Tabii arkadaşlar bu evde daha rahat olur. Biz bunu zor durumda yapıyoruz.
Kameradan göremiyorum abi.
Allah'ım yarabbim yarabbim.
Bana ver.
Ver arkadaşlar.
Kameradan gözükmüyor. Heh.
2 ve 3. Bunu tek olduğunuzda rahatça yapabilirsiniz evde. Bitiriyor arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bırakıyoruz. Herhangi hiçbir işlem yapmıyoruz. Ve çekiyoruz. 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 Bunu ıslatmamız lazım. Sen arkadaşlar. Evet. Islatmamız lazım. Yavaş bir şekilde. Öne çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar şu iki taraftaki ipi hafiften, hızlı değil, hafiften.
Gerdiriyoruz.
Evet, sonra bırakıp ıslatıp tekrar bıraktığınız zaman görüyorsunuz kendi kendine geliyor. Bu çok basittir ve sağlamdır.
Tekrar iki taraftan da tutuyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz şu iple şu ipi.
Ana ipi.
Evet, sıkıştırdık. Tekrar sıkıştırıyoruz. Ve sağlam oldu bakın. Fujilerinize zarar vermez.
Aynen öyle. Buna Japon düğümü diyorlar. Türk düğümü mü, Japon düğümü mü?
Yok abi, Türk olmaz. Türk düğümü oldu mu uzak durun.
Aynen. <laughs>
Yani Türklerin yaptığı oldukları düğümlerden uzak durun.
Harbiden güzel bir düğüm yaptın abi ya.
Çok sağlam bunlar. Bir de basit. Bir de yani kışın mera şey olur. <clears throat> Soğuk olur. Ha, ondan uğraşayım, bundan uğraşayım demenize gerek yok.
Aynen doğru ya.
Bunu da böyle keselim arkadaşlar.
Makas da körmüş ya, benim makas kör.
Makasımız körmüş. Evet. Bir saniye, bir saniye arkadaşım. Bir saniye, bir saniye. Oraya kaldı. Bırak abi onu. Bırak.
Tut İbrahim orayı.
Evet. Hı. Bunu da yakacağız. Çakmak alayım.
Çakmak verin.
Uçlarını da yakıyoruz arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar basit. Yani yok. Efçi düğümü diye 25 defa öyle atayım, sağdan atayım, 25 tane oruna atayım, bunu atayım, hiç gerek yok. Bu basit ve sağlamdır. Uçlarını da yakıyorsun. Tamam. Şunun da ucuna bir ateş. Tamamdır arkadaşlar.
Aynen, baksanız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bağladı Mehmet Akif arkadaşımız.
Buna sapsağlam. Al.
Aynen öyle.
Tamam.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Akif abi.
Sağ olasın. Şuradan al.
Abi bir balık aldık. Şöyle bir yazılı okyanus aldık. Bir tane de bir lider bağlamıştım. Koptu. Şimdi Mehmet Akif arkadaş lider öğretti bana. Ona teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yeni videolar için kanalıma like atmayı unutmayın. Soracağınız bir soru varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yeni videolarla görüşmek dilekleriyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun.